Merhabalar, bugün Knmaster K N iki bin elli Bluetooth İnterkom setine ve kullanım detaylarına göz atacağız. Öncelikle kutusuna baktığımızda kutu üzerinde Bluetooth beş nokta bir teknolojisiyle geldiğini ve otuz saatlik kullanım süresi olduğunu görebiliyoruz. Kutunun alt kısmında interkoma ait özellikleri görebilirsiniz. bir buçuk kilometre menzilde iki kişilik görüşme, Türkçe seslendirme ve uzun süreli kullanım bu interkomun belli başlı özelliklerinden sadece birkaçı. Kutunun arka tarafında da yine kutu içeriğine yer verilmiş durumda. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi kutu içerisinden Türkçe olarak çıkmakta. Knmaster K N iki bin elli Kaan Elektronik güvencesiyle iki yıllık garantiyle birlikte gelmekte. Herhangi bir sorun olduğunda Kaan Elektronik'e başvurabilirsiniz. Kutu içerisine baktığımızda interkomumuz bir sünger üzerine hasar almayacak şekilde yerleştirilmiş durumda. Üst kısımda da siyah bir paket içerisinde tüm aksesuarları yer alıyor. Kutu içerisinden örme kablolu Type C girişe sahip kulaklıklar, full face kasklarda kullanabileceğimiz mikrofon ve yarım kasklarda kullanabileceğimiz mikrofon, yapışkanlı ve klipsli kask bağlantı aparatı, Type C şarj kablosu, yedek vidalar ve alyan, yine yedek olarak çıt çıtlar kutu içerisinden çıkan aparatlar arasında yer alıyor. İnterkomun tasarımına baktığımızda üzerinde dört farklı tuş yer alıyor. Orta kısımda da L E D ışıklı bir gösterge var. İnterkomu açmak için sol üstte bulunan power tuşuna basılı tutuyorum. Mavi L E D gösterge yanıp sönüyor. Bu şekilde interkom açılıyor. Yine kapatmak için de sol üstte bulunan power tuşuna basılı tutuyorum. Kırmızı gösterge yanarak interkomum kapanıyor. İnterkomumuzu telefonumuza Bluetooth'la bağlamak için power tuşuna altı saniye boyunca basılı tutuyorum.
Merhaba, batarya dolu. Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor uyarısını duyduktan sonra telefonumda bağlanabilir aygıt olarak K N iki bin elliyi görüntülüyorum.
Bağlandı.
Bağlandıktan sonra bağlandı diyerek sesli olarak bizi uyarıyor. İnterkomumuz telefonumuza bağlıyken bir çağrı geldiğinde cevaplamak için sol altta bulunan arama tuşunu kullanabiliriz. Bu tuşa tıkladığımızda çağrıları cevaplayabiliriz. Çağrıyı reddetmek için de yine aynı tuşa dört saniye boyunca basılı tuttuğumuzda çağrıyı reddedebiliriz. Müzik kontrolleri sol alt tarafta bulunan arama tuşunu kullanarak müziği devam ettirebilirim ve durdurabilirim. Bir sonraki müziğe geçmek için artı tuşuna bir defa tıklıyorum. Bir önceki müziğe dönmek için de eksi tuşuna tıklayabilirim. Müziğin sesini açmak için artı tuşuna basılı tutuyorum. Sesini kısmak için de eksi tuşuna basılı tutuyorum. Müzik kontrolleri de bu şekilde. K N iki bin elli cihazından yüzde yüz verim almak için kaskınızın gerekli yerlerine kulaklıkları düzgün şekilde yerleştirmeniz gerekiyor. Kulaklıkları yerleştirdikten sonra iki kulağınızın da orta kısmına gelmesi gerekiyor kulaklıklar. Bu şekilde K N iki bin elli cihazından yüzde yüz verimli olarak müzik dinleyebilirsiniz.
K N iki bin ellide Türkçe ve İngilizce olmak üzere iki farklı dil bulunmakta. Dili değiştirmek için altı saniye boyunca arama tuşuna basılı tutuyorum. İnterkomumu eşleşme moduna sokuyorum. Şu anda eşleşme moduna girdi. Şu an interkom İngilizce. Tekrar iki saniye boyunca basılı tutuyorum. Şu anda interkomun dili değişti. İnterkomu kapatalım. Türkçe olarak kapandı. Kapalı durumdayken de dili değiştirmek için yine power tuşuna altı saniye boyunca kırmızı ve mavi ışık yanıp sönene kadar basılı tutuyorum. Açıldıktan sonra da basılı tutmaya devam ediyorum. Yine eşleşme moduna girdi. iki saniye boyunca çağrı tuşuna basılı tutuyorum. Şu an interkom İngilizce moda geçti. Bunu görmek için cihazı kapatalım. Power off diyerek kapandı. Dili de bu şekilde değiştirebilirsiniz. K N iki bin elli ve K N iki bin cihazlarını birbirine bağlamak için iki cihazı da eşleşme modunda başlatacağım. Bunun için K N iki bin elli cihazımda power tuşuna altı saniye boyunca basılı tutuyorum.
Merhaba, batarya dolu. Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Aynı şekilde iki bin cihazımı da power tuşuna altı saniye boyunca basılı tutuyorum. İki cihazım da eşleşme moduna girdi. İkisinde de mavi ve kırmızı L E D göstergeler yanıp sönüyor. Bir defa interkom tuşuna K N iki bin elliden çağrı tuşuna tıklıyorum.
Bağlandı.
Eşleşme başarılı uyarısını duydum. İki cihazı bu şekilde birbirine bağlayabiliriz. Cihazlar açık durumdayken eşleşme moduna girmek için de K N iki bin ellide çağrı tuşuna altı saniye boyunca basılı tutuyoruz. K N iki bin cihazında da interkom tuşuna altı saniye boyunca basılı tuttuğumuzda da yine eşleşme moduna girebiliriz. K N iki bin elli ve K N iki bin yüz cihazlarını birbirine bağlamak için iki cihazı da eşleşme modunda başlatmam gerekiyor. Öncelikle K N iki bin elli cihazının power tuşuna altı saniye boyunca basılı tutuyorum. Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Aynı şekilde K N iki bin yüz cihazımı da power tuşuna basılı tutuyorum. Onu da eşleşme moduna soktum. İki cihaz da eşleşme modundayken K N iki bin elli cihazımdan çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum. Bağlandı uyarısını duydum. İki cihaz da birbirine bu şekilde bağlandı. İki cihaz da kapalı durumdayken eşleştirme modunda açtık cihazları. Açık durumdayken eşleştirme moduna sokmak için iki bin ellide çağrı tuşuna uzun süre basılı tutuyorum. iki bin yüzde de yine bu çok fonksiyonlu tuşa uzun süre basılı tuttuğumda arama moduna girebilirim. K N iki bin elli ve K N iki bin yüz elli cihazlarını birbirine eşleştirmek için iki cihazı da eşleştirme modunda başlatmam gerekiyor. Bunun için K N iki bin yüz elli cihazında kırmızı ve mavi ışık yanıp sönene kadar power tuşuna basılı tutuyorum. Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. Aynı şekilde iki bin elli cihazında da power tuşuna basılı tutuyorum. altı saniye boyunca basılı tuttuğumda eşleşme moduna giriyor. İki cihaz da eşleşme modundayken iki bin elli cihazımdan çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum.
Eşleşme başarılı. Bağlandı.
Eşleşme başarılı, bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı da bu şekilde birbirine bağlayabilirim. Eğer iki bin yüz elli cihazım açık durumda ise interkom tuşuna basılı tutarak eşleştirme moduna sokabilirim. K N iki bin elli ve K N iki bin iki yüz cihazlarını birbirine eşleştirmek için iki cihazı da eşleştirme modunda açmamız gerekiyor. K N iki bin elli cihazım açık durumda. Çağrı tuşuna basılı tutarak eşleştirme moduna sokuyorum.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. iki bin iki yüz cihazımda da arka kısımda bulunan power tuşuna basılı tutarak altı saniye boyunca basılı tutuyorum. Kırmızı ve mavi ışık yanıp sönünceye kadar basılı tuttum. Eşleştirme moduna girdi. iki bin elli cihazımda çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum.
Bağlandı.
Bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı da birbirine bu şekilde bağlayabilirim. K N iki bin elli ve K N dört bin cihazlarını birbirine bağlama. Şu anda iki cihazım da açık durumda. K N iki bin ellide çağrı tuşuna basılı tutarak cihazı arama moduna sokuyorum.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. K N dört bin cihazında da artı tuşuna ve interkom tuşuna basılı tutuyorum. O da kırmızı ve mavi ışıklar yanıp sönmeye başladı. İkisi de arama moduna girdi. K N iki bin elli cihazımda çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum.
Bağlandı.
Bir süre bekledikten sonra bağlandı uyarısını duyuyorum. İki cihazı da birbirine bu şekilde bağlayabilirim. K N iki bin elli ve K N dört bin yüz elli cihazlarını birbirine bağlamak için K N iki bin elli açık durumdayken çağrı tuşuna basılı tutarak arama moduna sokuyorum.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor uyarısını duydum. K N dört bin yüz elli cihazından da üst tarafta bulunan artı tuşuyla interkom tuşuna basılı tutuyorum. Onda da kırmızı ve mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Daha sonra iki bin elli cihazından çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum.
Bağlandı.
Bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı da birbirine bu şekilde bağlayabiliriz. K N iki bin elli ve K N altı bin cihazlarını birbirine eşleştirmek için iki cihazı da eşleştirme moduna sokmam gerekiyor. iki bin elli cihazını eşleştirme moduna sokmak için çağrı tuşuna altı saniye boyunca basılı tutuyorum.
Eşleşme aranıyor.
altı bin cihazında da çok fonksiyonlu tuşa ve yukarıda bulunan power tuşuna üç saniye boyunca basılı tutuyorum. İki cihazda da mavi ve kırmızı ışıklar yanıp sönmeye başladı. iki bin elli cihazında çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum.
Bağlandı.
Bağlandı uyarısını duydum. İki cihazı birbirine bu şekilde bağlayabilirim. iki bin elli ve altı bin yüz cihazlarını birbirine bağlamak için öncelikle altı bin yüz cihazımı evrensel interkom moduna almam gerekiyor.
Grup interkom modu. Evrensel interkom.
Evrensel interkom moduna girdikten sonra üst kısımda bulunan interkom tuşuna basılı tutuyorum. Dınırınt sesini duyduktan sonra iki bin elli cihazımı da interkom eşleştirme moduna alınmak için çağrı tuşuna basılı tutuyorum.
Eşleşme aranıyor.
Eşleşme aranıyor dedi. altı bin yüz cihazımdan interkom tuşuna bir defa daha tıklıyorum.
İnterkom eşleşme aranıyor. Bağlandı.
İnterkom bağlandı uyarısını duydum. Bu şekilde iki cihazı birbirine bağlayabilirim. K N iki bin elli ve Mesh bir cihazlarını birbirine bağlamak için iki interkomu da eşleşme moduna sokmam gerekiyor. K N iki bin elliyi çağrı tuşuna basılı tutarak eşleşme moduna sokuyorum. Mesh bir cihazını da power tuşuna ve eksi tuşuna basılı tutarak eşleşme moduna sokuyorum. iki bin elli cihazından çağrı tuşuna bir defa tıklıyorum.
Bağlandı. Eşleşme başarılı.
Bağlandı, eşleşme başarılı uyarısını duydum. Bu şekilde de iki cihazı birbirine bağlayabiliriz. K N iki bin elli Universal modda da diğer cihazlara bağlanabilmekte. Kendi cihazımızı yani K N iki bin elliyi arama moduna soktuğumuzda bağlanacağımız cihazı da Universal modda arama moduna sokmamız gerekiyor. Sol alt tarafta bulunan çağrı tuşuna basılı tutarak iki bin elliyi arama moduna sokuyorum. Bağlanacağım cihazı da Universal modda arama moduna sokarak bağlanabilirim. Eğer böyle bağlantı gerçekleşmezse karşı cihazı Bluetooth modunda da aramaya sokarak deneyebilirsiniz. İki yöntemden biriyle iki bin elli ile bağlantıyı kurabileceksiniz muhtemelen. Cihazdan cihaza farklılık göstermekte, bunu da belirtmekte fayda var. K N iki bin elli Bluetooth İnterkom setimizin genel kullanımı bu şekildeydi. Diğer detaylar için kullanım kitapçığını inceleyebilirsiniz.